Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorum ve bugün tekiz arkadaşlar. Yanımda kimsecikler yok. Bugün arkadaşlar sizlerle 13.000 kupa olacağım ve EMZ 20 yapmaya çalışacağım. Yani kupa kasacağım Emz'den birazcık. İlk önce bir el tek oynayayım, birkaç el. Bir iki el. Sonradan çifte döneceğim ve bir tane de savaş topu oynamayı düşünüyorum. Savaş topu oynamam çok istemiyorum arkadaşlar. Çünkü şey olmuyor. Çok da. Haritayı sevmedim, bugünkü haritayı, onu diyorum. Haritayı sevmediğimden dolayı birazcık oynamayabiliriz onu. Belki onun yerine kuşatma oynarız. Hiç belli olmaz. Ben Harun'um çünkü. Ne yapacağım belli olmaz benim. Yalnız şu ikiliye dalarsam iyi olur. Evet. Onu aldık. Şöyle seni itelim. Leon'cum sen hiç ortadan niye geliyorsun mal gibi, anlamadım onu. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle şunlara gideriz. Gideriz, gideriz, geliriz. Geliriz, kaçar gideriz. Buralardan. Buralara yaz günü kayar. Arkadaşlar oruç tutanlar yorumlara lütfen oruç yazabilirler mi? Herkes oruç yazar mı lütfen yorumlara? Sen eğer bana vurursan ben de sana vururum. Bak timiz. Şerefsiz ya. Vallahi billahi şerefsiz. Abi sakın sakın. Abi. Vallahi şu bir ne kadar adiyse ben anlayamadım ama az daha Leon'u alıyordum he. Artı 2 ile başladık. Çok iyiyiz. Şimdi bir el daha girelim bakalım. Bir ikincilik bize yakışır değil mi? Bir birincilik bize yakışır değil mi? Hadi bakalım ilk ikiye girelim yeter arkadaşlar. Artı alalım yeter aslında. Ama ilk iki de bizim için önemli. Çok fazla artı alıyoruz çünkü. Arkadaşlar bu arada Brawl Pass geliyor. Ben bugün iki videoyla güne başlıyorum. Size de ben de söz veriyorum. Her gün en az iki video gelecek bundan sonra için. Tamam, sağ ol beni. Benim için onları aldığın için gülüm. Mavi pembe. Aha. Aha. Ha ha ha. Gül pembe. Abi ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oo, onun canı daha fazla.
Ya gitsene Adi. Adi git Adi. Abi git ya. Ya gitsene işte mal. Abi ya öf. Vallahi var ya oyunu bozdular ya. Yemin ederim oyunu bozdular ya. Giriyorum kuşatma. Hadi arkadaşlar ya birinci olalım. Kazanalım kuşatmayı. Eğer kazanırsak devam edeceğim. Hadi bakalım. Adamları yaklaştırmayacağız abi ya. Allah Allah. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın ve like atmayı unutmayın. Dynamike mal mısın abi? Adama bir tane tutturamadın ya. Al işte ya. Al işte ilk robot onlara gitti böyle. Abi siz nasıl bir malsınız ya. Al işte 8 bit de ortaya çıktı anasını. İlkten yenileceğiz ya. Üf. Ya sen Dynamike ne sen nasıl bir malsın Dynamike ya. Al o B'yi. Tamam şimdi sıkıntı yok. El bizdedir. Baba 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 bizdedir el. İşte budur. Baba pro. At onu. Ultini at. Adamsın sen Dynamike şimdilik. Ama şimdilik. Evet biz tekte yeneceğiz arkadaşlar onları. Onlar hiç sıkıntı yok. Hadi hadi 4 saniyede onu da alalım. Ne olur. Ne olur hadi 10 alalım. Hadi. Hadi onu da. Hadi hadi. Kazandı. İşte bu kadar. Bu kadar. Easy easy come on come on crazy. Hadi o Shelly. Shelly birazcık ağır geldi bize. Aa şimdi bittiniz kardeş. Selamun aleyküm. Burada bir Emz baba vardır. Burada bir Emz baba vardır. Hayırdır oğlum? Hayırdır. İşte budur be. İşte budur arkadaşlar be. Biz proyuz man. Proyuz. Ve 13.000 oluyoruz arkadaşlar. İşte budur. Mega'yı açmıyorum ama. 13.000 olduk ve Mega'yı açmıyorum. Ne kadar malca. Arkadaşlar hadi bakalım dema takılın. İşte budur. 13.000 olduk. Hadi bir kuşatma daha girelim. Emz'i de kasmış olduk en azından. Şu anda Emz 481 kupada. İşte budur. Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah. Hadi hayırlısı. Emz'i de bir yaptık mı efsane olur. Hedef herkesi yapmak. Hadi bro hadi.
Hadi bakalım Demet Akalın. Hadi bakalım. Of Demet Akalın. Adamı da aldım. Dynamike yürü be Dynamike. Hadi be. 3 olduk neredeyse arkadaşlar. Hadi adamsın sen Dynamike. Birinci seviyede olsun. Bir seviye ama olsun. Dynamike alıyor. Oo, Dynamike'a bak. Dynamike 3 yaptı. Dynamike sen nasıl bir kralsın Dynamike. Dynamike, Dynamike. Dynamike bayağı iyi. Dynamike vuruyor. Dynamike, Dynamike. Kuşatma robotunu öldürdüler. Ama Dynamike bizim efsanemiz. Buralara yaz günü kar yağıyor canım. Arkadaşlar inşallah bize yetişemezler diyecektim. Ama bize yetiştiler. Dynamike eğer giderse efsane olur arkadaşlar. Emzin canı az, fazla olsaydı birazcık gidecektim. Onlarınkisine vurmaya biraz. Ama canım az. Yani Emzin canı az. Şimdi ben Emzi yaklaştırmayacağım buraya. Gel buraya, tamam, biz seni burada halledelim bir. Tamam. Oh yemişiz biz. Yenmişiz biz. Arkadaşlar şu anda adamlar diyor ki ne kadar iyi savunma yapıyorlar diyorlar. Her tahminimce. Neden? Çünkü çok iyi savunma yaptık cidden de. Selam Köse efsane oynadı bizde. Adam bir efsane yani. Yılların efsanesi Pele gibi. 7 yaptık. Bu maç net bizde arkadaşlar. Söyleyeyim. Zaten saniye bitse de net bizde. 8 olduk. Daha da çeviremezler. 8 saniyede yani bitiremezler. Alamazlar diyorum. Ve bu elde bizimdir diyorum. Adam olacaksınız diyorum. Daha zaten daha kuşatma gelmiyor arkadaşlar. Bu son kuşatmaydı. Biz sadece kısıyı birazcık daha kurmamız lazım. O kadar. Bu elden sonra videoyu bitirebilirim bu arada. Haberiniz olsun. Çünkü 8. dakikalara kadar geldik. Haberiniz olsun. Onların kuşatması bu arada bitti ve işte budur. İkinci kuşatmadan ikinci zaferimizi aldık arkadaşlar. İşte budur. 489 kupaya kadar getirdik Emze. İşte budur. Come on everybody. Bir tane de böyle oynayalım. Eğer birinci olursak bir daha oynayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hayırlısı. En az bir ilk ikiye girelim arkadaşlar. Ben gideyim direkt şunu alayım. Gel sen buraya. Hadi bakalım arkadaşlar. 8. 9. dakikalara kadar geldik. Bundan sonrasını da kaybetmeyelim. Ne olur ama ne olur yani. Evet, 9. dakikalara kadar gidiyoruz. Videoyu bir 12 dakika falan yapacağım arkadaşlar. Çünkü çok uzun videoyu atmak hem zor oluyor hem de günlük 2 video atıyorum bugün. Her gün bundan sonra çok fazla olacak. Eminim ki kotamız olacak. Şöyle bir şunu aldık da. Abi Çok iyisin ya. Bu başka Pem mi var acaba burada? Yok. Öldüm sen Pem. Oo, başka Pem de var. Pem reisler kavga etsinler orada. Ben dondurayım onları. Ben şöyle bir dondurayım şu Pem'i. Sen de gel şöyle. Aynı anda mı öleceksiniz? Evet, işte budur. Şimdi birincilik bu hareketten sonra geldi. Bu hareketten sonra birincilik bize yakışır deme. Şuna birazcık daha vursam dolacak şeyim, ultim ama dolmadı. Hadi şu diğer adam nerede ya? Hadi işte budur. Ultim doldu. Ultim doldu. Ultim doldu. Seni alacağım. Mortis sen niye çıktın ki? Sen nasıl bir malsın ben onu anlamadım. Nasıl bir ayrı malsın ben onu anlamadım be. Arkadaşlar bize birincilik yakışıyor. Bize sadece birincilik yakışır baba. Başka hareket yakışmaz. Abi ikinci olduk ya. Neyse hiç sıkıntı değil arkadaşlar. 10 dakika oldu. Hadi son bir elimiz daha var. O da EMZ 20 yapmak için. Hadi bakalım arkadaşlar. 5 kişi kala bırakıyorum oyunu. Artı 3 alıyorduk herhalde. Ama ben 4 kişi de bırakayım ki eğer artı 2 alırsak çok üzülürüm yani. Bir el daha oynamak istemiyorum. Çünkü artık başka karakterlere geçip yapmam lazım. Ondan dolayı biraz sıkıntı. Yürü git. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizler için görüyorsunuz. Bayağı bir uğraşıyorum. Emek veriyorum sizler için. Ne olur yani videoyu küçük bir zamanınızı ayırıp like atmayı unutmayın. Bu emeğin karşılığını like atmakla düzeltin ne olur diyorum. Bu el de bizde olabilir. Belki ilk ikiye girsek çok iyi olur. Orada bir kuş vardı. Seni şöyle öldürebilir miyim? Aa, 200 canı kaldı. Olsun. Yukarıdan şuraya saptı o. Tamam, hiç sıkıntı değil. Seni şöyle de alırım. Alırım seni şöyle. Gel ya, gel işte ya. 6 kişi kaldı. Şuradaki adamı alabilir miyim? Alırım. Neden olmasın ki? Seni şimdi böyle cidden öldüreceğim yani. Bu sefer cidden öldüreceğim seni.
Ah tamam, öldürdüm. 3 kişi kaldı ve Emzimiz şu anda 20 rütbe oldu ve videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Tabii ki de Emzi 20 yapmadan bırakmıyorum. Evet, tabii ki de. Team olamayız be mübarek. Benim hedefim var. Sizi aynı anda şöyle bir öldürürüm. İşte bu, winner aldık. Birinci olduk. Birincilikle de videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ve Emzi 20 rütbe yaptık. 300 yıldız jetonunu aldık arkadaşlar. Hedefim 10.000 yıldız jetonu ve karşılığında da güzel bir megabo. Arkadaşlar, videoya like atmayı her zaman dediğim gibi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşür müyüz? Çok iyi görüşürüz. Görüşürüz ben. Bye bye.